Sadece yatırım yapmıyoruz. Hem yatırımcılarımızın hem kendi ağımızın sahip olduğu imkanlarla onlara POC fırsatları sunuyoruz. Global pazarlara açılmalarında partner, potansiyel müşteri bulmalarına destek oluyoruz. Herhangi bir problemleri varsa bunu aşmalarına yönelik mentorluk ve danışmanlıklarla aslında her adımlarında yanında oluyoruz. Ve bir şekilde de umarız ki Ankara'daki yatırımcılık ekosistemine biraz örnek olabiliyor. Belki birazcık teşvik edici olabiliyoruzdur. Çünkü Ankara'da da yani söylemiş olduğum gibi bir potansiyel var ve biz bunu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bugüne kadar 1,5 milyon doların üzerinde yatırım yaptık. İşte bu yılki hedefimiz hem fonumuzu büyütmek hem bugüne kadar 13 yatırım turunu tamamladık 9 farklı girişime. Bu 9 farklı girişime yenilerini de portföyümüze eklemek. Bu adımlarla, bu hedeflerle yola devam ediyoruz. Ankara Tekmer de bunun bu şekilde destekleyicisi yapısıyla aslında bizim Leap Investment'ın yanında oluyor. Dediğim gibi hani Ankara'da çok bu tarz yapılar yok. Bizim biraz daha farkımız bu oldu. Ankara Tekmer'i, Leap Investment'ı biraz daha ön plana çıkaranlar aslında bunlar oldu. Umuyoruz ki Ankara'da bu tarz yapılar da çoğalarak aslında ekosisteme katkı sağlamaya devam edecektir diye umut ediyorum.